Kızım Göknur bir twerk bağımlısı. Göknur Kalçaküloğlu tam dört yıldır twerk bağımlısı. Doktorlar ve ailemin kafa yediğini düşünüyorum. Ben bağımlı filan değilim. Üç yıldır böyle onun Mika Raun izlemesine izin vermemeliydik. Çamaşırları yıkarken, spor yaparken sürekli. Sakin ol. Twerk, twerk. Lanet çamaşırlar bitmiyor. Ailesi bunun önüne geçmek için profesyonel bir yardım istiyor. Samsak döveci, ne bakıyorsun hımbıl? Kesinlikle yardım kabul etmiyorum. Kanal yediyi açsanıza. Bu Hint dizisinin müziklerine bayılıyorum. Ay tanrım, tuvaletim geldi benim.
E, hey!
Tanrım işte yine yapıyor.
Hayır! Hayır dedim Göknur!
Aman tanrım ne
Ailemiz için Göknur, ailemiz!
Teri pyari pyari do akhiyan.